Kar yağışı Düzce'de zaman zaman etkili oluyor. Kar yağışı nedeniyle polis ekipleri yollarda tedbirlerini artırdı. Düzce Zonguldak D altı yüz elli beş karayolunda etkili olan kar yağışı sürücülere zor anlar yaşatıyor.
Ama o şifalı suyu geçtikten sonra bak bayırlar var ya işte orada bak dön diyoruz dön. Kalkacak zaten.
Tır araçlarının kara saplanması nedeniyle kapanan yolu açmak için Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şubesi ekipleri tırların Zonguldak istikametine geçişine izin vermezken diğer araçlarda ya kar lastiği ya da zincir takılarak ilerleyebiliyor. Düzce İl Emniyet Müdürü İsmail Hakkı Akyüz de bölgeye gelerek trafik ekiplerinden bilgiler aldı. Ekipler gün boyunca denetimlerine devam ettiler.
Yok oradan tekrar. Abi tekrar. Ama o şifalı suyu geçtikten sonra bak bayırlar var ya işte orada bak dön diyoruz dön. Kalkacak zaten.
Araçlar, e, tırları bırakmıyor çekicileri. Diğer araçların kar lastiği olanlara bırakıyoruz küçük araçları. Kestane Bayırı rampasında bir tırımız tır makaslamıştı. Ekibimiz ve karayolları ekibiyle birlikte e, kaldırdılar. Şu anda küçük araçlar Akçakoca istikametinde açık.
Açık.
E, AKÇAKOCA Düzce arasında da e, Kurtsuyu rampasında bir araç kalmıştı. Onu da ekibimiz yine e, karayolları ekibiyle birlikte kaldırıyor. E, birazdan o tarafta yol yoğun kar yağışı mevcut.
Şu an yolun durumu nedir?
Küçük araçlar gidebiliyor. Büyük e, tırlar özellikle bırak.
Yol bırakıyor.